Ve mücadele başlıyor. Volkan ve top kaybı yaptı şimdi yarı alanında. Başakşehir, Alper içeriye doğru. Tehlike var. Boyd çaprazda Boyd. Boyd dışarı vurdu. Maçın ilk ciddi tehlikesi. Lima'nın hareketlenişi. Lima koşuyor ama top hızlı. Alper Potuk. Riskli bölgede Alper ve top ağlarda. Okaka. Alper'in büyük hatası. Beklenmedik bir anda Okaka. Ayak koydu, golü attı. Dakika 25. Okaka dengesini kaybediyor. Visca geldi. Visca gol pozisyonu Visca. Visca vurdu Gökhan. Brian Dabo. Top kaybı Dabo'dan. Şimdi tek top içeriye doğru Okaka. Bomboş Okaka. Okaka kendisinin ve takımının ikinci golü. 55. dakika. Asist Visca'dan. Gol vuruşu Okaka'dan. Tolga Ciğerci. Berkay şimdi. Açıyı buldu Berkay. Vurdu, uzandı Gökhan. Sağına uzandı, gole izin vermedi Gökhan Akkan. Uzun bir top savunma arkasına doğru Bolasi sarktı. Bolasi ceza alanında. Bolasi gol pozisyonu. Bolasi avuta attı. Bu arada büyük hata. Büyük hata ve üçüncü gol şansı yakaladı Başakşehir. Okaka hat-trick yapma şansı Gökhan. Gökhan yine ayağıyla uzaklaştırdı. Şimdi Edin Visca'nın koşu yoluna doğru. Albert kapatma çabasında. Ortaya çevirdi. Okaka müthiş gol. Okaka'nın maçı. Okaka hat-trick yaptı. Başakşehir 3-0 yapıyor durumu. Albert. Bir orta şansı daha. Edin Visca geldi karşısına, yaptı ortayı. Pohjanpalo kafa Volkan. Volkan uzandı, korner.
Ani atak şansı şimdi. Başakşehir için yeni bir şans edinmiş. Süratli sokuldu içeriye. Kaleye baktı, çaprazda vurdu. Gökhan'ın üzerine. Maç bitti sevgili seyirciler. 3 puanı 3 golle alıyor Medipol Başakşehir.